Tahavaryum kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası bizim küçük üretimhanemiz. Şu bitkili tankımız. Burada Danio zebralar var. Rengarenk. Hemen üstünde tetrazon var beyaz. Şurada kelebek vatoz var. Yanında lepistes var. Hemen altta platilerimiz var. Yanında koilerimiz var. Koi Japon. Bu tarafa geçtik. Altta platiler var. Moliler var. Karışık. Tetrazonlar var minik. Burada Japonlar var melek. Hemen yanında zebra yavruları var. Sahiller var. Üstte genetik tetrazonlar var. Maşallah. Çöpçü yavrularımız, cikletler. Altta hemen bakıyorum ciklet yavruları. Kılıçlar, cikletler. En altta da cikletler. Şöyle. Hemen burada yine tetrazonlar. Genetik tetralar. Maşallah renk cümbüşü. Şurada da bir tetrazon türü. Bunun ismi neydi şu an unuttum. Aklıma gelince şuraya ekrana yazarım. Melek çiftimiz burada var. Ondan sonra burada yine platiler, lepistesler. Burada lepistes yavruları. Ve böyle gördüğünüz gibi minik bir üretimhane arkadaşlar. İsteyen, balık isteyen ben de Instagram üzerinden iletişime geçebilir. Hemen Instagram adresimi de buraya koyuyorum. Bu bitkili tankımız meşhur. Maşallah. Mesela buraya frontoza yavrularımız düşmüştü. Onları ayıramamıştık. Çok küçüklerdi. Bakın ne kadar büyüdü. Frontoza yavrusuna bakın. Meleklerimiz. Her ile canlı gönderim vardır arkadaşlar. Garantili gönderim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Tahavaryum kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.